Aha, o ne? O ne? Orada iki tane köpek.
üçü yirmi beş dakika. Oha.
Bakın arkadaşlar de böyle yani gözükmüyor. O ne? Ha?
Oo.
Oha! Burası sonradan doldurulmuş. Allah! O neydi? Ananı oldu. Ye Ananı gir içeri. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pouya. Bugün arkadaşlar Cinli Köy'ün girişindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkamız e, mezarlık. Hiç kimse harbiden ya hiç kim hiçbir YouTuber arkadaşlar buraya gelmemiş.
Zaten buranın girişi bile sıkıntı ya.
İlk ilk olarak arkadaşlar biz geliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani böyle sıkıntılı bir yerdeyiz. Bayağı bir mezarlık falan. Çok sıkıntılı. Hızlı bir şekilde köy diğer tarafta arkadaşlar, o yukarılarda bir yerde arkadaşlar. Bayağı yolumuz var. Hızlı bir şekilde biz köye geçelim. Diyoruz böyle. Yani bir yerden sonra dur bakalım söylüyorlardı. Köyün girişinde bir amca vardı, o söylüyordu. Bir yerden sonra araçla gidilmiyor. Yani yollar çok kötü.
Yapma be.
Harbiden bak böyle karlık falan araç çıkmaz ki.
Gerçekten mi?
Araç çıkmıyor zor. Allah.
Ya.
Çok bak arkadaşlar, ışıkları kapatıyorum bakın. Zifiri karanlık, görüyor musunuz?
Oha. Kapıları kap şey yaptın mı?
Aynen.
Ya.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Harbiden sıkıntılı yerdeyiz.
Bir etrafı göstereyim mi? Öyle.
Hiçbir YouTuber'ın gelmediği köye arkadaşlar biz geliyoruz. Harbiden hem de en sıkıntılı yerine geldik.
Sola ayrılıyor.
Bilmiyorum ki vallahi. Tanımıyorum. Buradan sonrasında da gidilmez ya.
Sağa mı gideceğiz, sola mı? Ya araç ne yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Ne oluyor araca?
Araç gitmiyor ya.
Ne oluyor araca?
Ya burada duralım bence. Çok fazla gitmeyelim. Bundan sonrasını yalmaya hadi.
Yapma.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle aşağıya doğru gidiyoruz. Harbiden arkadaşlar sıkıntılı yer burası.
Oha.
Bakın arkadaşlar böyle bir yerler. E orada bir şey gördüm ya arkadaş. Orada. Bak ışık tutuyorum ya orada.
Oraya doğru gidelim mi?
Gidelim gel. Gel hadi. İlk önce sen git ama.
<laughs> Yok.
<laughs> Hadi git. Geliyorum ben. Kameraman her daim arkadan gelir. Oha lan burası. Değil, ayak izleri falan var. Bu ne ayak izi?
Bu adam ayak izine benzemiyor mu?
Lan kurt falan mı? Ayı mı yoksa? Baksana. Değil kamerayı sen tut. Kamerayı sen tut. Bir elle bir kıyaslayalım arkadaşlar. Oha.
Dana ya. <laughs>
Harbiden arkadaşlar sıkıntılı ya. Ayak izine bak. Den gidelim mi?
Oha da. Bu mesire gitmeyelim ama. Ya da gidelim mi?
Den bir gidelim ya. Bir sonuna kadar bir gidelim. Den sol sol sol. Buradan bir yerden bir ses geldi. Bir çatırtı sesi geliyor ya.
Biz şimdi bu tarafa mı gidelim yoksa bu tarafa mı?
Gel buranın bir sonuna kadar bir gidelim ya. Bakalım ne var.
Ama oranın sonu biraz sıkıntı ya.
Gel ya gel.
Bak görüyor musun?
Çok korkunç. Harbiden sıkıntılı yer arkadaşlar.
Arkamızda bir korlayalım ya. Bir, iki kişi geldik buraya.
Harbiden arkadaşlar çok sıkıntı burası. Ama ya burası hiçbir şey yok.
Arkadaş bir sesle geldi ama.
Ses mi? Harbiden arkadaşlar çok korkunç ya buralar. Böyle buradayız. Baksana benim nefesime. <laughs> Kameranın önüne geliyor. Yani sağ tarafta bir şey.
Ya bu tarafta bir şeyler var ya.
O neydi?
Harbi bu tarafta bir
Bak köpek falan da havlıyor arkadaşlar. Bak tam orada bak.
adam olmazsa zaten köpek havlamaz ki.
Bak tam orada arkadaşlar köpek falan havlıyor. Tam orada bir yerlerde. Yani harbiden çok sıkıntılı yer.
Bak. O ne?
Ne?
Gel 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 gel. O ne?
Gel.
Harbi gel. Bir ses gel. Kapılara falan bak. Bir yere giriş yapalım ya. Bir yerlere giriş yapalım.
Bir bakalım.
Bak kedi.
Den. Den orada bir şey gördüm. Evin köşesinde.
Harbi bir yere giriş yapalım.
Evin köşesinde bir şey gördüm.
Bir yere giriş yapalım.
Den oraya bir gidelim mi? Den oraya bir kontrol edelim ya. Orayı bir kontrol edelim ilk önce. Arkadaşlar burada bir şey gördüm ya. Den ışık tut. Gel soldan soldan açıl. Oha lan bura nere? Lan bu ne? Çukur.
Ya arkadan ben çok korkuyorum ya.
Den baksana. Sanki çukur yavrum, mezarlık gibi değil mi?
Oha.
Bak sanki mezarlık gibi bak. Burası sonradan doldurulmuş. Bak görüyor musun? Üstünü sonradan bastırmışlar.
Geliyor. Sıkıntı burası.
Çok sıkıntı ya.
Bence bak.
Dağa falan gidiyor orası.
Bak. Ya geri dönelim.
Burası da yolun bitişi arkadaşlar yani.
Ya geri dönelim.
Ebesinin ta nikahına gidiyor orası da. Den orada. Den baksana. Allah o neydi? Ananı. Den kaç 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 kaç. Sıkıntı.
Gördün mü?
Allah ne sesiydi ya.
Ya ben
Bu ne? De açık değil. Den kapısı açık.
az önce az önce ben burayı denedim. Bak az önce dürbünden bakarsın.
Az önce arkadaşlar. Az önce arkadaşlar burası harbiden kapalı. Aha. Ananı avradını.
Den sıkıntı ya burası. Girelim mi?
Gel girelim. Bizi başka bir şey sanarlar ya.
Den. İç, içeriye girelim mi sence?
Ama bu.
Boş gibi. Ananı den, gir içeri. Başka çare yok. Gir gir gir. Allah. Arkadaşlar kapı falan buz gibi. Kapat. Bakın arkadaşlar. Kapı buz. Tamamen buz. Değil mi?
Dışarıdan bir haber var mı?
Dışarıdan bir ses geldi sanki. Bir çırıltı ses geldi ya.
Zaten az önce geldiğimiz andan ses geliyor.
Arkadaşlar dışarıda birisi var ya. Den biraz.
Gel bir eve bakalım ama.
Dışarıda birisi duruyor.
Ama bak ayak seslerimiz bizi bırakmıyor ya. Gel buradan yürü. Oh.
İçeride oturan falan var mı?
Kapı kapı kıfırlı.
Sıvı tamamen donmuş. Bak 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 pencereye çek. Dışarıdan köpek sesi falan pencereye çek. Donmuş baba baba. Buraya çek, görüyor musun? Don buz. İçeriden buz.
Bir eve böyle bakalım ya.
Den oradan bir şey geçti. İçeride bir şey var.
Oha, zaten pencere falan da yok. Ya biz pusuya mı düştük? Ne oldu?
Harbiden arkadaşlar doludan kaçıp harbiden arkadaşlar doludan kaçıp yağmurdan kaçıp doluya yakalanma böyle bir şey olsa gerek. Harbiden oradan bir ses geldi. Ben istersen bakalım ya oraya.
İçeriye mi?
Aynen içeriye gidelim bir bakalım ya.
Arkandan geliyorum o zaman.
Hadi gel. O zaman ne oldu?
<laughs> Allah, ayak gitti. Ayağım gitti ya, düşüyordum.
Bunun birini sen tut. Gel. O zaman hazırlıklı ol.
Ben arkaya bakıyorum.
Her türlü şeye hazırlıklı ol, tamam mı?
Mesela ne, nasıl bir şeyle?
Ben o ne? Allah Allah. Ah. Şey ne ya?
Hiçbir şey gözükmüyor.
O kadar karanlık ki gözükmüyor. Ya sıkıntı yer.
Bence giriş yapmayalım zaten. Belli değil, pusuya mı düştük, eve mi düştük?
Harbiden sıkıntı ya.
Kamera beni yavaşlatıyor.
Sıkıntı ya. Baksana buraya.
Yap. Yapma yapma.
Açalım mı burayı?
Bırak bırak.
Bir dakika ya.
Kapı diyorum.
Kapı mı?
Kapı çaldı. Duydun mu? Kapı çaldı.
Kim var kapıda?
Kapı çaldı.
Kim var?
Ya bizi bir salın ya. Vallahi burada gel. Bir salın bize.
Den geceyi burada geçirelim bence ha. Yoksa yok mu?
Bu havada mı?
Harbiden adam dondu içeride.
<laughs> Götüm.
Den içeride kapatmışlar ya.
Kanım.
Şey koymuşlar.
Bunu açabilir miyiz?
Yok ya, bu şey kilit, sıkıntılı kilit. Açılmaz bu.
Allah düşüyordum yine.
Yani birkaç saat bekleyelim, ondan sonra bakarız. Dün kaç saat oldu?
Ya bir saatten haberim yok bak ama bundan haberim var. Ölü, öleceğiz burada.
Arkadaşlar pilimiz bitiyor. Harbiden hipotermi geçireceğiz.
Saat. Bakın arkadaşlar saat üçü yirmi beş dakika. Yani kaç saattir?
Bayağıdır lan.
Bir iki saattir falan.
iki saat, iki saat falan arkadaşlar burada bekliyoruz.
İki saat buçuk burada oturmuşuz.
Yani şimdi bir on dakika, yirmi, yirmi dakika falan da ses falan yok dışarıda. Yani sanki
Ama bak bazen geliyor bak. Ben diyorum o taraflardan falan geliyor.
aynen yukarıda arkadaşlar, dağlarda falan bayağı köpekler, kurtlar falan hoğluyorlar.
Ya biz bir yanlış mı yaptık? Doğru mu yaptık? Bak ev sahibi falan da gelecek belli değil.
Harbiden. Harbiden arkadaşlar. Arkadaşlar böyle taşımızı bırakıyor suya. Baksana. Arkadaşlar o kadar taş buzu sındırmadı.
Boya.
Ne? Ne oldu?
Bak söylersem inanmazsın. Kapı açıldı.
Nasıl yani? Den o ne? Den yukarıda bir şey uçuyor. O ne?
Ya gidelim. Bak. Zaten bak bu bitiyor. Buraya gidelim.
Pilimiz biterse de nane yeriz harbiden. Den söyledim, kapı açılmış. Nasıl? Aha harbiden kapı açık. Arkadaşlar kapı açık.
Ne yapalım?
Gidelim mi?
Bak.
Den bir tane elimize taş alalım bence, gidelim ya.
Bak benim sesimden belli. Ya hastalanacağız ya da burada öleceğiz.
Harbiden üşüteceğiz.
Ya ölmek istemiyorum ama denemesinin değer.
Harbi.
Gidelim.
Gidelim arkadaşlar, deneyelim.
Abi bak acıktım da susadım da.
Den yavaş.
Sen gitsen.
Aha o ne? O ne ki orada iki tane göz var, o ne? Köpek göz. Tutma onu. Tutma. Tutma. Tutma onu. Orada iki tane göz var den, o ne?
Vallahi bilmiyorum.
Den kurtlar bizi sarmış. Baksana gözlere.
Gel geri dönelim. Git bakalım.
Ya kapat, birazdan yine çıkarız ya, kapat.
Kapat kapat. Oh bir daha da açıldı lan.
Aha. Lan ne oluyor?
Lan kim var orada?
Ya bak ben bu tarafa gidiyordum bu kez. Harbiden
Lan kim var orada?
ya gidelim ya da ölelim. Hangisi?
Bu ne? Gel. Arkadaşlar bir tane böyle bir şey buldum. Yani uzunluğu bir iki metre falan olur. Yani bununla gideceğiz. Orada sağlarız aracın yanında. Evet arkadaşlar bayağı yol geldik. Harbiden havada soğuktu.
Abi videonun zamanı ya, yapma.
Harbiden nerede? Sen kızışmak da o arkadaşlar bakın ya, kızışmak için bak ellerini börtün içine sokmuş. Gelirken arkadaşlar bayağı zorlandık yani yolda kurttan, köpekten falan bayağı gördük orada böyle.
Ya kurt mu burada ne yapıyordu ya? Ben ona kaldım.
Yani ben anlamıyorum ya arkadaş, öyle bir uluyordu ki harbiden o demirin gücüne biz buraya geldik, onun şeyin sayesine.
Ya ondan ona sarılıyorduk.
Aynen ona sarılarak geldik buraya, çaktık. Harbiden bayağı yol geldik. Yalın ayak zordu, bayağı zorluydu arkadaşlar bu video çekmek için. İlk videomuzdu vlog videosu arkadaşlar, bayağı emek verdik. O yüzden sizlerden ricam arkadaşlar, bu videomuzun, bu emeğimizin karşılığında sizlerden güzel mi güzel like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Harbiden bir rekor bir beğeni yapalım.
Bu videoya yani like gelmezse ben
Harbi baksana yine de arkadaşlar sesleri geliyor.
ya harbi bak gidelim.
Bak yine sesleri geliyor.
Ya ben arabanın içinde bile korkuyorum.
Arkadaşlar aracın içinde harbiden bile burada da sıkıntı arkadaşlar.
Bak ayaklarım titriyor.
Hadi siz like'larınızı atmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın. Denin de kanalına abone olun. Benim de kanalıma abone olun. Zaten yukarıda bir yere de koyarım Denin de kanalını. Denin de benimkini koyar. Ha.
İkimiz de beraber paylaşacağız zaten.
Aynen aynen arkadaşlar.
Ee, ikimizin de kanalına abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden direkt eve geçmek istiyoruz. Gelecek videolara kadar yani isterseniz like'ları direkt atın. En yüksek like gelirse yani yeni yaparız.
Aynen yaparız.
Ama like'lar yüksek olursa.
Videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Hadi biz kaçtık. Bay bay.